Diyor ki ben Kur'an'ın indiği Peygamber Muhammed Ahmet döneminde Kur'an'ın hükmüyle hükmedilmeyi aşırı istiyorum. Siz de çorbada tuzunuz olsun. Pardon, fiyatları fahiş bir şekilde artıranlar. Çekeceğiniz var. Onu da hatırlatalım. Çorbada tuzunuz olsun ve şeriat, Allah'ın en güzel adil sistemini isteyin. Çünkü bunun dışında hiçbir yerde bir çıkış, bir kurtuluş bulamayız. Ve bir toplum isteğine bağlı olarak Allah ona yollar hazırlar. Dualarımızla, gücümüz yettiği kadar bildirilerimizle, mücadelemizle, işte yanlışların, şeytan düzenlerinin foyalarını açığa çıkarmayla, işte bu adamı anlatmamla ne değişecek dememeden, gördüğümüz yorumlarda, işte videolarla etrafımızdakilere sürekli Allah'ın düzeninin, Allah'ın bize emrettiği adaleti biz kendimize başına hakem yaptığımızda, işte o buyrukları kendimize çizgi yaptığımızda bizim için artık bütün güzelliklerin çok yakın olacağını, bütün burhanlardan, bunalımlardan, sıkıntılardan bu şekilde Rabbin adıyla çıkacağımızı, geri kalan işte bu şeytanın süslemesi, söz içi kof, hiçbir adalet yönü çalışmayan, kendi çıkarları dışında hiç kimseye imtiyaz tanımayan o bozuk düzenin hiçbir geçerli olmadığını, bizim için asıl kurtuluşun işte Rabbin getirdiği, öğrettiği bu öğretilerin içerisinde adaletin ta kendisi olduğunu, haksızlıklar bunlarla baş edeceğimizi, işte zulmü, cehaleti ancak bunlarla yeneceğimizi, aklı ancak bunlarla Rabbin öğretileriyle kullanabileceğimizi, işte ancak bununla ihya olabileceğimizi bıkmadan, usanmadan anlatmalı etrafımızdakilere, işte elimizin uzandığı yerlere ve sesimizin ulaştığı yerlere ve bunu Rabbimizden istemeliyiz. Çünkü Rab bizim isteğimize bağlı olarak bize yollar hazırlayacaktır. Çorbada tuzunuz olsun. Çünkü bu kendimize çorbaya ihtiyacımız var, yemeğe içmeye ihtiyacımız var. Tabii ki de bu işte bu çorbanın dibi yoktur, buradan içen cennetliktir diyen bu azgınlar da, bu bütün şirk gruplarının da artık sonu geldi. Bunlara takılmayın. Hakka tabi olun. İsa Mesih'e inanın. Doğruyu bulun. Kurtuluş erin inşallah.